Bu sefer inşallah becerebilirim. Çünkü kaç defa videomu açıyorum. Hep dayanamıyorum. Kapatıyorum. Tekrar başa alıyorum. Bu üçüncü mü dördüncü mü denemem oldu. Hepinize merhaba. Arkadaşlar, biliyorsunuz Türkiye olarak çok zor günlerden geçiyoruz. İki gündür. Dün ve bugün. Şöyle e, bu videomu bugün atacağım. Dün video atmadım. Çünkü dün hiç e, elimde videolarım vardı ama elim varmadı. Biliyorsunuz e, ben okulda çalışıyorum arkadaşlar. on beş tatil bitti ve pazartesi dün okulun ilk günüydü. Okulun ilk günü sabahleyin e, çok kötü bir haberle uyandık demeyeyim. Çünkü ben okulda öğrendim. Sabahleyin hazırlandım, çıktım. Ağlamayacağım. Hazırlandım, çıktım. Bizim geçen sene e, e, Adana, Hatay gittiğimiz bir grup arkadaşlarımız vardı. Oradan e, hani e, acaba ulaşabilir miyiz diyerekten işte e, ablamın birisi aradı. E, Gülsümleri karıştırmış. Ama dedim hani ne oldu, hani dedi arkadaş ulaşamıyoruz böyle böyle. E, neden acaba, hani benim depremden bir bilgim yok. Çünkü neden biz okula vardık hemen çocukların beslenmesiyle koşturmaca derken çok yoğundu. Dedim ne oldu abla, hani hayırdır falan. E, deprem oldu ya, haberin yok mu? Allah Allah, ne, nerede? Hatay, Adıyaman, işte Hatay, Adana, işte diğer illeri falan saydım. Onlar falan gitmiş. Hatay deyince hani okulda çalışan benim arkadaşım da Hataylı. Onların ailesi de Hatay'da biliyorum çünkü. Allah Allah dedim ben. Ben arkadaşımdan da duymadım dedim ama arkadaşımı da görmedim sabah sabah. Şimdi çok şey yapmayayım. Biz mutfaktaydık, onlar kata çıkmışlar ama arkadaşım da devamlı arıyormuş. Ailesine ulaşamıyormuş. Ondan sonra dedim abla dedim Allah Allah haberim yok. Kaç nokta? yedi nokta. Abla sen ne söylüyorsun yedi nokta zaten dedim. Bolu Düzce depremi yedi nokta bilmem kaçla hatırlamıyorum. yedi nokta dört virgül yedi nokta beş virgülle mi? Yerle bir oldu ve binlerce kişi öldü. Abla sen ne diyorsun? Allah Allah. Dedim yani yanımda bazı arka yine şey vardı. Ablam vardı. Beraber çalıştığımız mutfakta. Döndü ablam vardı. Dedim böyle böyle ha, Ayşe vardı. Onların da haberleri yok. Hani deprem oldu ama bu kadar ciddi olduğunu hani onlar duymuşlar ama ciddi olduğunu bilmiyoruz. Hani işe girdik işte iş telaşesiyle. Dedim dönüş dedim. Ablam dedim böyle böyle Hatay'da deprem olmuş ya, senin annen geldi orada, bilgin var mı? Abla dedi var dedi ama dedi ulaşamıyoruz. Annem gibi ulaşamıyorum hiçbir şekilde dedi.
Ulaşamıyorum dedi. Allah Allah. Ondan sonra baktım, şeylere falan baktım. yedi nokta bilmem kaç. Hastaneler bilmem işte her yerler yıkılmış. Çok kötü oldum, anlatabiliyor muyum? Çok kötü oldum. Şimdi e, ben size bunu anlatıyorum ama arkadaşlar ben şu anda e, ne yapabilirim, ne yapabilirim iki günden beri düşünüyorum. Hani konudan şeyden şey atlıyorum ama gerçekten hani dün video atmadım, bugün atmadım. Hani ne yapabilirim diye bunu düşünüyorum. Hani e, maddi, manevi olarak, maddi olarak hani elimden geldiği kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Ben hani bu videomu ve e, az sonra bazlama yapacağım ve e, e, bazlama gönderebilirim diyerekten düşündüm. Çünkü en e, çok doğa hani temel ihtiyaç ekmek olacağını düşündüm arkadaşlar. Hani çok fazla yer kaplamayacağını düşündüm. Kolye katarım en azından paketlerim, onu düşündüm. Ve bunların gelirini ben e, e, deprem bölgesindeki arkadaşlarıma tekrardan bakın aylık hesaplayıp bu videomun ve atacak olduğum bir dahaki videomun, bazlama videomun e, toplamda gelirini aylık hesapladığım zaman deprem bölgesine bağışlayacağım ve e, şöyle ben biliyorsunuz on beş gündür çalışmıyorduk. on beş tatil girdi. Okulumuz tam açıldı. Sigortamız başladı ve bu şekilde oldu. Ee, okulumuz açıldı ve ben bu ayki ayın birinde alıyoruz maaşımız. Ayın birinde aldığım maaşımın yarısını e, dediğim hani arkadaş bir kısmını arkadaşıma vermek istiyorum. Ailesi orada. Ondan sonra ha, bu arada arkadaşım ailesinden haber alık, amcası gel, olsun annesi gel, hepsinden haber alık. Çok şükürler onlar iyilermiş ama hep soğukta. Soğukta hep arabanın içinde. Onlar da bir yere kadar hani e, bir kısmını hani şöyle söyleyeyim, aldığım maaşımın e, bu ayki maaşımın yarısını deprem bölgesine göndermek istiyorum. Şu anda hani elimde çok fazla hani yine küçük küçük yardımlar da yapma, yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar hani hep izliyorum. Hani tırlar yetiştim acaba, vardım acaba, hep Antalya hakkında hani haberlere bakıyorum, tırlarımız yola çıktı diyor. Ondan sonra acaba vardı mı varmadı mı, yollar kapalıymış kardan dolayı oradaki insanlarımız. Ve şöyle yorumların birinde şunu okudum. Ee, kuzenlerim Kuzenlerim e, depremden kurtuldu yirmi saat sonra ama e, açlıktan ve soğuktan hipotermi geçirerek öldüler diyerekten hani çok zor bir durum ve hala dün sabah dörtte oldu, bugün saat şu an yedi sekize geliyor saat, hala Anlık videolara bakıyorum. Hala altında, enkaz altında olan insanlar var. Hiç girilmeyen yerler var. Onlara baktıkça baktıkça kötü hissediyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani kimse derdim var demesin. Ee, hani sevdiklerinin yanında can verip ona, ona hiçbir şey yapamamak, o e, taş yığınlarının altında olması. Ay. Ah. Ah, hiçbir şey yapamamak gerçekten çok zor. Hani kimse derdim var demesin. Hani ben mesela şimdiye kadar hani duyar kasma gibi bir şey yapmamışımdır. Şimdiye kadar size hiçbir e, videolarımda beni bu şekilde görmemişsinizdir. Ben de iki senedir çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Ama hiçbirinize e, aktarmadım bunu. Birçok hani kişi yorumlarda yazıyor bana. Ama gerçekten hani e, kendi derdime derdim var e, dememem gerekiyormuş. Ben bunu öğrendim çok şükür. Çünkü çocuklarım sağ, sağlıkları yerinde, sevdiklerimin sağlıkları yerinde. Ne kadar zor bir durum. Bir annenin çığlıklar altında kızım yanımda ama ölmüş sanırım, kıpırdamıyor, ses vermiyor demesi ne kadar zor, ne kadar acı bir durum. Bir babanın evladının elinden tutup, ölmüş evladının elinden tutup o soğukta kalması ne kadar zor. Resmen hani o videoları izledikçe geldim baktım. Okulda izliyorum. Aha böyle ağlayarak çekmek istemiyordum bu videomu da. Diyorum ya. Hani ben çok zor dönemlerden geçtim. Ama e, diyorum ya, Allah'ıma binlerce şükür çocuklarımın e, sağlığı yerinde. Benim sağlığım yerinde. Dedim iki gündür ne yapabilirim onu düşünüyorum. Kıyafet hani şu, hemen gidebilecek bir şey değil. Gerçekten çaresizlik çok zor. Ne yapabilirim? Hafta sonu dedim. Ablamı aradım. Abla dedim, hafta sonu biz biliyorsun sen aylardır hani zeytinmiş şeyle derken ekmek pişiremedik. Yufka pişiremedik. Hafta sonu dedim biz kendimize pişireceğiz bu hafta çünkü unu aldıydık. Dedim ben gelirken bir çuval un alayım.
Annem olsun, sen ol, ben ol. Bir yufka yapalım. Paketleyelim, çileyelim, paketleyelim, gönderelim dedim ablama. Ablam da maddi olarak hani o da destek verdiler. Hani çaresizlik, ablamla konuşuyoruz. Tamam gülüm yapalım dedi ablam. İyi düşünmüşsün dedi. Yapabilirsek bu hafta sonu yufka yapacağız. Yapamazsak belki bazlama yapar göndeririz tekrardan. Çünkü neden hani bazlama olsun, ekmek olsun, bunlar temel ihtiyaç. Eve geldim, Zeynep evde. Annem dedim böyle böyle, ben dedim bazlama yapsam dedim. Hani hafta sonu dedim yufka yapacağım. Oh dişim, dişim de ağrıyor bu arada. Hafta sonu dedim yufka yapacağız. Onları çiler göndeririz ama dedim şu anda dedim ben hani çünkü okulda, da, okulda arkadaşlar şöyle velilerimiz, duyarlı olan velilerimiz, Allah razı olsun hepsinden. Temel gıda olarak işte kuru bakliyat getirenler var, kıyafet getirenler var. Bunlar gidiyor ve yarına inşallah yapabilirsem ben de bazlama yapacağım, bazlama göndereceğim. Kutu, kutulayıp, kolileyip onu göndermek istiyorum. Çünkü neden? Hani ekmek sonuçta bir temel gıda. Yağmış, işte tuzmuş, belki bunlar şey olmaz ama ekmeğe acıktığın zaman e, yiyebilirsin. Zeytin katacağım yanına e, derken. Hani bir şekilde anlatabiliyor muyum? Ee, pişirmeyle uğraşacak bir şeyler de zaten hani aşevleri sağ olsun Müge Anlı, ondan sonra Ahbap grubu, ondan sonra yine belediyelerimiz derken hani sonunda aşevleri var ama ekmek olarak hani yine bir temel gıda olaraktan, doyurucu olaraktan benim de bir katkım olmasını istiyorum. Hem e, bu videodan bir gelir elde ettiğim zaman göndereceğim. Bakın beni yanlış anlamayın. Hem bu videomdan e, gelir sağladığım geliri e, deprem bölgesine bağışlayacağım. Çünkü ne yapacağım, ne yapacağım, izle, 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 bir elimden bir şey gelmemesi çok kötü, çok zor bir durum. Bu videolarımdan e, elde ettiğim gelirleri bağışlayacağım. Hem de bu ayki aldığım e, maaşımın yarısını e, bağışlayacağım arkadaşlar. Hani ben bir şekilde idare ederim. Hani tek başıma e, iyiyim ama sonuçta bir annem babam var, ailem arkamda destek. O yüzden e, kafamı da toparlayamıyorum. İnanın var ya, bu videom bundan önce kaçıncı açtım kapattım açtım kapattım bilmiyorum. Kafamı toparlayamıyorum. Dediğim gibi durum bundan ibaret. Ee, sadece e, Bu videomu bilgilendirmek olarak e, e, attım. Dediğim gibi elim videolara varmıyor zaten ama bir nevi dedim Gülsüm ağlamakla hiçbir şey olmuyor. Dövünmekle hiçbir şey olmuyor. Onlara hani gidenler gelmiyor ama oradakilere hani hiç olmazsa kalanlara bir şey ol. Nasıl diyeyim? Belki bir parçacık bir nebze de olsa belki bir faydam olur. Diyerekten canlar bu videomu çekeceğim. Bu videomu atacağım. Bu videomu ayrı atacağım. Yarınki videom ayrı olacak. Dediğim gibi bu iki videomun gelirini üç ise üç, beş ise beş ve e, ayrıyetten hani zaten yardımlarda da bulunuyorum dediğim gibi e, arkadaşımın ailesine ve de e, bir kısmını da işte e, diğer hani bu af, AFAD olsun, kafamı toparlıyorum, Ahbap grubu, Müge Anlı, belediyelerimiz hani oralara bağış yapmak istiyorum canlar. İnşallah sizler de hani küçücük bir şey demeyin yani. Gerçekten bu küçücük şeyler orada çok büyük ihtiyaç halinde şu anda. En büyüğü um, o soğuğun, o karın kışın altında soğuk kalmak yani. Bundan ötesi var mı? Depremden sağ çıkıyorsun ama donarak ölüyorsun. Böyle canlar. Vallahi ağlamadan çekemedim dedim, artık akışına bıraktım şöyle videoyu en sonunda. Çünkü üç defa dört defa uğraşıyorum, hepsinden geliyor, böyle bir geliyor benden. Bu şekilde canlar. Hoşça kalın.